İşte bu zorluğun karşısında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahabesinin zorluğu karşısında İnşirah suresi iniyor kardeşler. İnşirah. Yani o kadar sıkıntılar yaşıyorlar, o kadar nübüvvetin ikinci senesinde Mekke'de. Yani sahabeler artık tahammül edemiyorlar o kadar eziyetlere. Ammar bin Yasir radıyallahu anh'ın annesi, babası gözlerinin önünde çarmıha gerilmişler. İki deve, bir deve diğer ayağına, bir deve diğer ayağına bağlayaraktan ikisini ters tarafa çevirip iki ortaya ayırmışlar. Öyle eziyetler. Artık dayanamıyor sahabe. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Allah Azze ve Celle ayet indiriyor. Fe inne ma'al usri yusran, inne ma'al usri yusran. Bakın burada bir şey var, kural var kardeşler. Bir şey iki kere tekitliyorsa, yani bir zorluğun karşısında iki kolaylık var. Bir zorluğun karşılığında diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hemen bu ayeti sahabesine diyor. Gidin diyor zulüm altında olan herkese anlatın. Sıkıntı çekenlere anlatın. Allah o zorlukların karşılığında iki kolaylık verecek. Allah artık işlerimizi kolay edecek. O zamanlar Bilal radıyallahu anh, Bilal bin Rebaha, hani Habeşli Bilal diyoruz ya radıyallahu anh, eziyet görüyor. Ümeyye bin Halef diye bir şey var, efendisi var. Köle nasıl biliyor musunuz aziz Müslüman? Nasıl düşünün, bir arabanız var. Arabayı şimdi sen evinin önüne çeksen, eline balyoz alsan, parçalasan kimse karışabilir mi? Karışamaz. Dersin ki benim malım. İstediğim gibi kullanırım. İster yakarım, ister yıkarım, istediğimi yaparım. Köle de aynı o zamanlar bir mal gibiydi. İster öldürebilir, ister elini kesebilir, ister ayağını, öyle görüyorlardı İslam gelmeden önce. Bilal radıyallahu anh da Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın telkinleriyle ona vesile oluyor imanına. Hazreti Bilal radıyallahu anh efendisi onun e, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme iman ettiğini duyuyor. Öyle gaddar adam ki müşrik olarak da öldü zaten. Öyle gaddar adam ki Hazreti Bilal radıyallahu anh'a diyor ki o dinden döneceksin. Yoksa diyor seni eziyet ede ede öldürürüm. İlk başlarda Hazreti Bilal radıyallahu anh'ın boynuna ip takıyor, Mekke'nin sokaklarında gezdiriyor aziz Müslümanlar. Çocuklara diyor buna tükürün. Buna taş atın. Yetmiyor. Hazreti Bilal radıyallahu anh'ı aç bırakıyor. Günlerce o sıcağın altında. Yetmiyor. Mekke'nin o sıcak, o toprak, kumlar sıcaktan ayak basamaz. O sıcağın üstüne yatırıyor Hazreti Bilal radıyallahu anh. Üzerine taş koyuyor, ağzına da leş hayvanın etini tıkıyor. Öyle. Hazreti Bilal radıyallahu anh artık vefat edecek orada, ölecek. Ama ne diyor? La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yok diyor. Eslemtü li rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olana ben teslim oldum. Allah'a teslim oldum. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh gidiyor bu kafirin yanına. Ümeyye bin Halef denen kafirin yanına gidiyor. Diyor ki benim diyor ticarette usta mahir olan bir kölem var. Yani geçmişte kölelerin böyle ticarete ehil olmaları onlar için çok önemliydi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh da kölesi Mekke'de tanınmış. Yani hangi ticaret olursa olsun mutlaka koparan tiplerden. Öyle bir kölesi var. Ama iman etmemiş. Çünkü o zaman garip zaman olduğu için kimse iman edemiyor korkuda. Zulüm göreceğiz diye.
Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh diyor ki Bilal'i bana ver, onu sana vereyim diyor. O da sizin inancınızda. Olmaz diyor. Vermemek için şey yapıyor. Eğer diyor tamam senin kölen alırım ama onun hanımını da bana köle olarak vereceksin. Çocuklarını da köle olarak vereceksin. Tamam diyor. Yanında da iki yüz dinar para vereceksin. Tamam diyor Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh. Hazreti Bilal radıyallahu anh'ı aldıktan sonra ne diyor biliyor musunuz? Eğer diyor bütün mal varlığımı isteseydi hepsini verecektim. Bütün mal varlığımı ver, isteseydi hepsini verecektim Bilal kardeşim için. Hazreti Bilal radıyallahu anh zahmet gördü mü kardeşler? Hem de çok ağır zahmetler gördü. Ama biz Hazreti Bilal radıyallahu anh'dan bahsederken ne, ne diye bahsediyoruz? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in müezzini Bilal diye bahsediyoruz. Efendi Bilal. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyle bahsedermiş. Efendi Bilal diyerek. Allah'ım şefaatlerine bizleri nail eylesin aziz Müslüman. Öyle cenneti kazanmak kolay değil. Yani biz sadece şimdi bir beş vakit namaz kılarak cennete gireceğimizi düşünüyoruz. Kolay değil aziz Müslümanlar. Kolay değil. İslam davası gayret ister. İslam davası zorluk. Yani sıkıntılar karşısında kulundan sabır ister Allah. Gayreti sadece sana bir davanda sıkıntı verdi. Ya tamam ben buna sabredeyim değil. Sabretmekle bırakmıyor sadece. Gayretini, azmini de bırakma diyor Allah Azze ve Celle. Sıkıntın var mı? Var. İslam davası adına sıkıntın var. Sabret, gayret et, azmet. Sana o kolaylığı vereceğim diyor. Vallahi de veriyor, billahi de veriyor aziz Müslüman. Yani İslam tarihine şöyle bakın. Her zorluğun sonunda davada Allah mutlaka bugün İslam, Filistin'i düşünün. Bugün zulüm altında. Zor, çok zor zaman geçiriyorlar. Allah yardımcıları olsun. Allah'ım inşallah onları her türlü belalardan muhafaza eylesin. Oradaki mücahitlerin attıklarını isabetli eylesin. O kafiri de kahru perişan eylesin. Zor imtihandalar. Ama Allah vallahi ora, oranın bu şekil olması, Filistin'in bu durumda olması her zaman söylüyoruz bir şeylerin ayak sesleri. Ama bu bize de gelecek. Bizler de yaşayacağız, bizler de göreceğiz ve Allah Azze ve Celle İslam sancağını dünyaya tekrar dikecek aziz Müslümanlar. Allah Azze ve Celle bizleri pay sahibi eylesin inşallah.